Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bugün çok nefis ve pratik bir tarifle sizlerleyim. Fırında dilimlenmiş soslu patates yapacağım. Umarım sizler de çok beğenirsiniz. Ben haftada birkaç kez yapıyorum bunu. Gerçekten çok beğeniyoruz ailecek. Umarım siz de beğenirsiniz. Tarifime geçmeden önce kanalıma henüz abone değilseniz beni takip etmek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi tarifimize geçebiliriz. Öncelikle patateslerimizi dilimleyeceğiz. Ben önceden soydum, yıkadım ve kuruladım patateslerimi. Videoda fazla zaman almasın diye. Böyle bir santimi geçmeyecek şekilde dilimliyorum. Çok kalın da olmasın, çok ince de olmasın arkadaşlar. Çok ince olunca da çok kuruyor gibi, sanki böyle sert çıtır oluyor biraz. Hani çıtır sevenler öyle yapabilir ama e, normalde ben çıtır sevmiyorum. O yüzden yarım santim bir santim arası yaptım. Şöyle bir bakın, hatta gösteriyorum kalınlığını sizlere. Patateslerimi dilimledim gördüğünüz gibi. Şimdi baharatlarını ilave edeceğim. Patatesimin sosunda e, istediğiniz miktarda olabilir bu. Çok acı seviyorsanız bol acılı ya da acılı sevmiyorsanız çok hafif atabilirsiniz. Öncelikle biraz pul biber serpelim. Sonrasında biraz kekik serpelim. Dediğim gibi miktarını siz belirleyin arkadaşlar. Sonrasında biraz tuz ilave edeceğim. Ve son olarak iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. Çok yağlı olmasını istemiyoruz. E, çünkü hani midemize dokunabilir. Bazen bunu kahvaltıda tüketebiliriz. Ben arada kahvaltı için de yapıyorum. Sıvı yağı da koyduktan sonra elimizle harmanlıyoruz arkadaşlar. Güzelce harmanlayalım. Böyle tek tek elimizle harmanlayalım. Çünkü hani e, sosun hepsine değinmesi için böyle patateslerin bazısında fazla yoğunlaşmış oluyor sos. Bazısına hiç değmemiş oluyor. O yüzden kontrol etmekte yarar var.
Patatesi sosla buluşturduktan sonra artık patatesimizi tepsiye dizebiliriz. Yağlı kağıt serilmiş tepsimize dizelim. Patateslerimi dizerken arkadaşlar sizden bir ricam var. Videomu izliyorsanız eğer kanalıma abone değilseniz abone olup videomu beğenmeyi ve e, Facebook'ta, Instagram'da ya da WhatsApp'ta arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ederim desteğiniz için. Patateslerimi dizmeye devam ederken bir taraftan da fırınımı iki yüz derecede ısıtıyorum. Çünkü patatesimizi önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında pişireceğiz. Patatesler fırına girmeye hazır. iki yüz derecede ısıttığım fırında pişiriyorum. Patateslerim pişti şimdi. Şöyle bir bakın nasıl da nefis görünüyor. Ellerime sağlık gerçekten arkadaşlar. Deneyen herkese de afiyet olsun. Yeni tariflerimde, yeni videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.